Değerli takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepimize sağlık, afiyet, huzur versin ve bizim için zor olan bütün işlerimizi kolaylaştırsın, güzelleştirsin inşallah. Bugün e, güzel bir börek yapacağım arkadaşlar. Görseliyle göze hitap eden, lezzetiyle damağa hitap eden, yapımı oldukça kolay, az malzemeli, güzel bir böreğimiz olacak inşallah. Hemen malzemelerimizle ve yapım aşamasına geçelim. Malzemelerimizde zaten çok bir şey yok. Hemen burada şöyle bir yemek, bir tatlı kaşığı, yani bir yemek kaşığı sirke, şöyle bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir su bardağı suyumuz var. Suyumuzu da ekliyorum. Şöyle malzemelerimizi güzelce güzel karıştıralım. Burada dört buçuk beş su bardağı unum var arkadaşlar. Unumu önce bir kısmını ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı olacak şekilde tuz ekleyelim. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Fazla bir şey yok zaten. Evet, geri kalan unumuzu da ekleyelim ve hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Bir su bardağı su ekledim. iki su bardağı arkadaşlar toplamda su ekliyorum. Şöyle suyumu azar azar ekliyorum ki hamurun kıvamına göre suyumuzu ekleyelim. E, havalar sıcak ve nemli olduğu için arkadaşlar yumuşak hamur hemen yumuşuyor, kendini bırakıyor ve açması zor oluyor. Onun için hamurumuzun kıvamını biraz sert tutmamız lazım bu sıcak ve nemli havada ki e, açmada zorlanmayalım. Evet, kalan suyumuzu da azar azar ekledim. Hamurumuzu toparlayalım.
Evet, hemen hamurumuzu tezgahımıza alıp tezgahta yoğurmaya devam edeceğiz. Evet, hamurumuzu toparladık. Şöyle arkadaşlar, yumuşak, biraz sert hamurumuz oldu. Hamurumuzu toparladık. Şöyle biraz sert hamur yaptım. Hemen hamurumuzu bezeleri ayıralım. Şöyle dört tane beze yapalım. Hatta dört taneden beş, altı, üç. Hamurumuzu altı tane bezeye ayırdım. Şöyle avuçlarımızın içiyle böyle döndürerek pürüzsüz bir beze yapalım. Evet, şöyle altı tane beze yaptım. Hemen bezelerimizi ezme işlemini yapalım arkadaşlar. Buraya unumu eledim. Unla böyle batırarak hemen iki elimizle bezelerimizi ezip böyle üst üste koyalım. Böyle üst üste koyup hepsini birden bastırarak bezelerimizi biraz daha büyütelim. Hemen kenara alıp merdane ile tabak büyüklüğünde açalım. Ee, un kullanıyorum arkadaşlar. Nişasta kullanmıyorum açmada.
Bezelerimizin hepsini tabak büyüklüğünde açtıktan sonra şöyle tepsiyi yağlayıp tepsiye dizeceğim. Bu şekilde sıvı yağla, sıvı yağlamaya sadece sıvı yağ kullanıyorum. <clears throat> Yağlamak için sadece sıvı yağ kullanıyorum. Evet, böyle her yere gelecek şekilde güzelce yağlayalım ve yağladıklarımızı böyle üzerine üst üste koyup yağlamak için sadece sıvı yağ kullanıyorum. Böyle her yere gelecek şekilde güzelce yağlayalım.
Bezelerimizin hepsini yağladıktan sonra şöyle üzerine hava almayacak şekilde naylonla saralım ve bir saat dinlenmeye bırakalım. Evet, bu şekilde bezelerimizi hazırladık, sardık. Şimdi bir saat, bir buçuk saat hamurlarımızı dinlendirelim. Hamurlarımızı bir buçuk saat dinlendirdim. Şimdi hemen açmaya başlayalım. Hamurlarımızı ne kadar çok dinlendirirsek o kadar güzel açılır. Bayağı bir dinlendirdim. Burada hazırlamış olduğum sıvı yağ ve tereyağı karışımından yağımı tekrardan üzerine hafif sürüyorum. Kenarlardan kalın kalan kısmını kısımlardan biraz daha açalım. Burada ben iç harcı olarak peynir kullanıyorum. Siz istediğiniz iç harcından, malzemelerinizden kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıp Buradan bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çok da güzel oluyor.
Böreğimizi, böreğimizi bu şekilde yaptık, tamamladık. Yapımı oldukça kolay, pratik, denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bunun üzerine burada hazırlamış olduğum sıvı yağ ve tereyağı karışımından üzerine sürüyorum. Evet, şimdi bu şekilde böreğimizi tamamladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına gönderelim. Böreğimiz pişti. Fırından çıkardım. Şöyle çok da güzel oldu. Güzel de kızardılar. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Ee, hemen şimdi buradan birini çıkarıp doku testini yapalım. Evet. Şöyle altı üstü güzel bir şekilde kızardı. Güzel bir böreğimiz oldu. Hem görsel olarak hem lezzet olarak. Evet, altı bu şekilde, üstü bu şekilde. Hemen buradan birini çıkarıp doku testini yapalım.
Evet, şimdi burada keselim. İçi yumuşacık, dışı çıtır, dağılan, pul pul dökülen güzel bir böreğimiz oldu. Evet, böreğimiz bu şekilde arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.